Görüyorsunuz. Bütün köpekleri zehirlemişler. Şu an eti yiyen bütün köpekler
Manisa'nın Salihli ilçesine bağlı Çökelek mahallesinde köpek katliamı yaşandı. İhbar üzerine bölgeye giden ilçe jandarma komutanlığı ekipleri 20'ye yakın sahipsiz köpeğin zehirlenerek öldürüldüğünü tespit etti.
görüyorsunuz.
Hayatta olan köpeklerse Salihli Belediyesi Sokak Hayvanları Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi'nde tedavi altına alındı. Bölgede başlatılan geniş çaplı inceleme sonucunda zehirlemede kullanıldığı değerlendirilen gıda ürünlerinden numuneler alındı. Olay sonrası Jandarma Komutanlığı tarafından Hayvanları Koruma Kanunu'na muhalefet suçundan işlem başlatıldı.